Sayın Fendoğlu.
Salgın nedeniyle bütün dünyada olduğu gibi Türkiye ve bu kapsamda Malatya'da üretim, dağıtım ve ticaret faaliyetlerinin durma noktasına gelmesi işsizlikte kalıcı ciddi artışlara neden oldu. İşkur verilerine göre Malatya'da salgın sürecinde kısa çalışma ödeneği, nakit ücret desteği ve işsizlik ödeneği kapsamında otuz yedi bin altı yüz kırk çalışana ödeme yapıldı. Anılan destek programlarından geçici destek alan bu kişilerin bir Temmuz iki bin yirmi tarihinden itibaren doğal olarak işsiz kalacaklar ve bu işsizler ordusuna katılacaklar. Malatya'da salgın öncesi elli iki bin olan işsiz sayısı yüz binlere varacaktır bu dolayısıyla. Üretim ve ticaret alandaki canlanmanın ve normale dönmenin kısa vadede gerçekleşmenin karşılığı olmayan bir iyimserlik olacağını, işsizlik geniş halk kesimlerinde geçim sorununu derinleştireceğini, bu durumun yaratabileceği mağduriyetlerin geçici olarak önlenebilmesi için ilk etapta kısa çalışma ödeneğinin üç ay daha uzatılmasını Sayın Bakanımızdan talebimizdir. Teşekkür ederim.